Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün çay demlenene kadar evdeki malzemelerle hazırlayabileceğiniz enfes bir kurabiye tarifim var sizlere. iki yüz elli gram margarinim var. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı boşaltıyorum. Ekliyorum. Bir tane yumurta ekliyorum. Bir su bardağı mısır nişastası. Bir su bardağı da pudra şekerim var arkadaşlar. Bu malzemeleri şöyle güzel bir şekilde yavaşça karıştırıyorum. Ben margarinimi biraz dışarıda bekletmiştim. O yüzden hani erimesini beklemedim. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz, margarin sevmiyorsanız. Evet. Güzelce karıştırdım. Şimdi dört su bardağı un ayarladım arkadaşlar. Yani hazırladım yanıma. Ama önce iki su bardağını koyacağım. Bir tane şekerli vanilya ekliyorum. Şu şekilde tutayım. Bir çay kaşığı da kabartma tozu ekliyorum arkadaşlar. Kabartma tozunu tamamen kullanmayın. Çok fazla kabarıyor, büyük oluyor, parçalar halinde oluyor. Hamuruma göre un miktarını artıracağım. Bu biraz kullandığınız baklavalık ya da e, yufkalık un ayarına göre değişebiliyor arkadaşlar. Onu kendi kıvamınıza göre eklemenizi tavsiye ederim. Evet. Bir su bardağı daha ekliyorum.
Bir su bardağını daha alacağı benziyor. Öyle söyleyeyim size. Kurabiyemiz çok güzel oluyor ve evdeki malzemelerle hazırlanan hızlı bir kurabiye. Öyle bekletmenize ya da kabarma gibi bir durum, kabarmama gibi bir durum olmuyor. Ben bugün damla sakızlı hazırlayacağım. İsterseniz cevizli, üzümlü ya da fındıklı hazırlayabilirsiniz. Ya da tek sade kullanmak istiyorsanız sade de yapabilirsiniz. Evet. Şu anda yavaş yavaş hamurumun kıvamını görebiliyor musunuz bilmiyorum ya da ne kadar hani kameradan yansıtabiliyorum bilmiyorum ama şu anda kıyır kıyır gayet güzel bir hamur elde ettim. Sadece sanayi olduğu için sıcak, elimin sıcaklığını gördükçe eriyor tabii ki de. Bunu istemesinin sebebi o. Şu şekilde ekledim. Hamurumu gördüğünüz gibi tezgaha aldım arkadaşlar. Daha rahat açabilmek için. dört su bardağı un kullandım. Hemen bir su bardağı damla sakız çikolata kullanacağım. Evet, ekledim. Çikolataların erimemesi için çok bastırmadan karıştıracağım hemen. Elimin ucuyla karıştırıyorum. Dökülen çikolataları da toplayalım. Ben çikolatalı hazırladım arkadaşlar. Ama isterseniz üzüm, ceviz, fındık nasıl arzu ediyorsanız bu tarifi o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Çok bastırmıyorum çikolatalar çünkü sıcaklığına, elimin sıcaklığına erimemesi için. Ee, ben böyle, bu şekilde dondurma şey kullandım arkadaşlar. Şekil vermek anlamında. İsterseniz elinizle de yuvarlayabilirsiniz.
Şöyle. Gördüğünüz gibi şekli çok hoş oluyor. Hemen şöyle tepsimize yaklaştıracağım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kurabiyelerimi hazırladım. E, tarifimizden yirmi dokuz adet çıktı. Şimdi iki yüz derecede ısıtmış olduğum fırına vereceğim. E, on beş yirmi dakika boyunca pişireceğim. Daha sonra sunum işlemine geçeceğiz. Fırından kurabiyelerim çıktı arkadaşlar. İlk sıcaklığı geçer geçmez hemen size kurabiyemin dokusunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi harika bir şekli var. Ve hala sıcak ama enfes bir tadı var. Hemen sizin için tadına bakıyorum. Hmm. Harika olmuş arkadaşlar tadı. Sadece sıcak olduğu için hala biraz ağzınız yanabiliyor. Yapacak arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.